Tarihi değerleri, doğal ve kültürel turizmi, geleceğe taşınan projeleri ve huzurlu insanlarıyla Mudanya artık mutlu bir dünya. iki bin on dörtten bu yana sosyal ve ulaşılabilir bir Mudanya için umudu büyüttük. Bu toprağın bereketini halkla, hakça paylaştık. Mudanya'da zaman bizimle hep dayanışmaya ayarlı. sekiz yılda sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirdiğimiz projelerde uğrumuz hep sevgi oldu. Söz konusu sağlıksa daima vatandaşın yanındaydık. Göreve geldiğimizde iki dönemde yüz projeyi hayata geçireceğimizin sözünü vermiştik. Mudanya'nın tüm değerlerinin ön plana çıkarıldığı sekiz yıllık bir yatırım sürecini tamamladık. Mudanya'da tarihin en büyük tadilat ve yenileme hareketine imza attık. İlçe genelindeki okullara malzeme desteğinin yanı sıra bakım, onarım hizmeti sağladık. Mahallelerin ortak kullanım alanlarını yeniledik.
iki bin on dört yılından bu yana Mudanya'da bir karış toprağı imara açmadık. yüz elli iki bin metrekarelik yeşil alanı Umut Tohumları projemiz kapsamında Mudanyalı çocuklara verdik. iki yüz on iki bin beş yüz adet mevsimlik çiçek ektik. yüz seksen altı bin altmış iki adet ağaç diktik. Toplam kırk altı bin üç yüz yetmiş bir metrekare yeşil alanı Mudanya'ya kazandırdık. Çocuklar eğlensin, büyükler dinlensin diye toplam seksen yeni park yaptık. Biz en çok çocukların ve gençlerin belediyesiyiz. Söz verdik, her mahalleye spor alanı kazandırdık. Yaz kış spor okullarıyla her yıl binlerce çocuğa spor eğitimi verdik. Mudanya'mızın gururu, Poyraz'ın kızlarıyla gururlandık. Kalkınmanın yolu üretimden geçer. Mudanya bu emeğe değer dedik, üreticiyi destekledik. kırk yedi mahallede gece gündüz temizlik hizmeti verdik. Çöp sorununu çöpe attık. Mudanya'nın tarımsal değerlerini festival ve şenliklerle yaşattık. Yüzlerce gazeteci, yazar, akademisyen, tiyatrocu ve sanatçıyı Mudanyalılarla buluşturduk. Mudanya'da öğrenmenin yaşı yok. Hobi ve sanat atölyelerinde binlerce kursiyere ücretsiz hizmet verdik. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün miras bıraktığı çağdaş ve laik Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm değerlerine sahip çıkıyor, bayramlarımızı coşkuyla kutluyoruz. Eğitimde fırsat eşitliği vizyonuyla çocuklarımızı ücretsiz internet ve bilgisayar hizmetiyle buluşturduk. Ülkemizin aydınlık yarınları için çocuklarımızı çağdaş eğitimle geleceğe hazırlıyoruz.
Ulaşımdaki konforu yükseltmek amacıyla Mudanya'nın dört bir yanında yol çalışması yaptık. Her canlının yaşama hakkına saygı ilkesinden hareketle kentimizde yaşayan her canlının biricik dostu olduk. Mudanya'yı ödüllü belediyecilik kavramıyla tanıştırdık. Mudanya'da her şey söz verdiğimiz gibi. Bu gurur, bu mutluluk hepimizin.